Soğuk hava sokak hayvanlarını da olumsuz etkiliyor. Öyle ki yiyecek bulmakta da zorlanıyorlar. Buna duyarsız kalmayan polis ekipleri hayvanlara mama desteğinde bulundu, üzerlerini battaniyeyle örttü. İç ısıtan görüntü Uşak'tan. Hava sıcaklığının sıfırın altında on dereceye düşmesinin ardından İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü Çevre Doğa ve Sokak Hayvanlarını Koruma Büro Amirliği ekipleri harekete geçti. Soğuk hava nedeniyle buzlanmaların yaşandığı kentte sokak hayvanları için kentin birçok noktasına mama konuldu. Ekipler soğuk havadan dolayı bazı hayvanları battaniyeye sarıp yattıkları yerlere de battaniye serdi. Öte yandan su kaplarındaki suların buz tutması nedeniyle hayvanlara polis ekiplerince su verildi.